Sabri her karardan sonra topu alıyor. Beni kucağına atıyorsun. Seyircinin kucağına atıyorsun beni. Bundan daha tehlikeli. Ama iki tane adam var. Hepsi böyle ya. Şimdi anlatayım, ayağa kalkayım ya. Geliyor Sabri. Ne diyorsun ya? Be. Ya. Burayı tutuyor.
Bak şimdi, Hocam evet Arda
Burayı tutuyor adam. Lan hani sen demiyor musun hakem? Burası.
Arda'nın pozisyonu orası.
Arda'ya yaptığı o işareti Arda'ya gösterirken
Evet. Mı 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 mı. Mı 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 mı.
Hocam
bu var ya, sarı kartla ilgisi yok bunun
La burayı tutuyor.
Bak şimdi ne anlatacak?
ya.
Bak bir futbolcu öyle tutmaz.
Baba baba baba.
Bak bak. Bak yüzünü nasıl tutuyor gördün mü?
Yüzünün gelmiş şansı yok.
Bak bak bak. Hayır. Şöyle tutuyor, anladın mı? Ya insan orada darbeymiş, insanın vücut dili farklıdır.
Hayır. Onu ne yapıyor biliyor musun Rea?
İslam Şebek nasıl? Çok kibarca tutuyor Serkan.
Rea ne yapıyor biliyor musun? Ben ne yaptım lan diyor, ben ne yaptım diyor ben. Atılacağım, ben ne yaptım lan diyor.
İslam
Yani bu arada sayın seyirciler
Dağlara taşlara yaptım, atılacağım ben ne yaptım diyor. Bir bakıyor ki for kazanmış.
evet.
Adam çarpmış.
Ya İslam
Ya rezillik ya.
Maçıydı ya.
La adamın fiziği var diye mi oynatıyorsun Fatih Hoca? Allah almış koy vermiş fizikliler ama adamda ne kimya var, ne beyin var, ne yürek var. Lan öyle fiziğim olacak, orayı öldürürüm ya. Dağıtırım orayı ya. Kafaya böyle çıkıyor kandilli kız sesi gibi. Ay, bir şey, ay, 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 ay.
Hocam liseleri ayağa kaldırma şimdi. Bizim lisede ne var diye.
Ay Erender diyor sana bir şeyler olabilir. Ay, ay, ay.
cinsiyetçi söylemlerden de kaçınalım.
Ay çocuk ay.
Kadınlar da aslan gibi futbol
Uf oldu, uf.
Kız takımında oynasa
oynuyor.
Uf oldu.
oynatmazlar. Kız takımına santrfor koy. Ulan ne kızlar var, bayanlar var abi. Tabanca gibi seyrediyorum.
Tabii tabii, inanılmaz top oynuyorlar.
Kız takımında oynatsınlar, oynarsa şerefsizim.
Acayip oynuyorlar.
Kadın taşınıyor.
Oynatmazlar kız takımında.
Bayanlar futbol.
Bayanlar futbolunda,
Kafada bitirmiş hocam, çok iyi.
Kadın.
ne bayanlar var abi.
Çok yetenekli.
Çıkıyorlar, göğüs topu yapıyorlar, vuruyorlar filan. Çünkü niye? Yürek var kadınlarda. O göğüslerin altında yürek var böyle. Bayanlar diyor böyle ya, hakem bana dokundu bana.
Tekmeye kafa koyuyorlar.
Ya nasıl olur bu ya? <laughs> Bir koyacaksın.
Hocam Ceyran'da kalsa hasta olur.
Biraz çık dışarı. Fırat Aydınus, sen vücut dilin hep böyle yapıyorsun. Babu, babu, babu.
Top şöyle yapıyorsa hocam topa.
Top yapıyorsun ya. 7 trilyon ya, 7 trilyon ya.
3 milyon 250 alıyordu.
1 milyon euro.
3 milyon 250 alıyor.
7 trilyon.
Türk futbolu bir bütündür.
Asarlar diyor ya bize böyle bir şey yapan olursa.
Türk futbolu bir bütündür. Türk futbolunda şike denen hastalık varsa her takıma sirayet etmiştir. Ben Demirel gibi konuşuyorum. Dün dündür, bugün bugündür olmaz. Yani herkes konuşurken dikkatli konuşmalı.
Kafa niye sallanıyor?
Sirayet eden Türk futbolu her zaman vardır. Dikkatli konuşmak lazımdır. Türk futbolu yaşayacaktır. Şike deyince hafızalar fazla eskiye de gitsin. Hatırlayalım. Geriye bakalım. Yana bakalım. Esselamun aleyküm namaz kılalım. Programı kapatalım.
Hocam senin bu özel ne olduğunu biliyordum yani bu kadar iyi bir şovmen olduğunu da bilmiyordum valla.
Anlattım değil mi arkadaşlar?
Vallahi iyi bir taktik ustası aynı zamanda.
<laughs> Anlattım. Bunu yazan Tosun alsın bunu şurama koysun.
Tosunu bir daha oynat bana.
<laughs>
Şu tosunu bir daha oynatsana kapatmalı. Dünkü tosunu.
Ya bırakın yeter.
Ya bu niye abi güzel değil?
Şöyle bir durum ortada. Burak'a belki faul yapılıyor. Pozisyon belki faul olabilir ama şimdi sürekli yerde olduğun zaman hakem artık 1-2'den sonra faul de olsa çalmıyor. Şimdi her düştüğünde hakem faul çalmaz. Yani sen 15 kere düşüyorsun, 15'inde de hakem faul çalsın istiyorsun ama öyle bir anlayış yok futbolda.
Ya Sergen Allah diyorsun. Top dönüyor.
Top devam.
Koşarak gidiyorsun. Lan öyle Allah diyen adamın 10 dakika kalması lazım ya.
Yani bir şey olması lazım.
Ben sana bir koyayım tekmeyi de sen bir kalk bakayım yerden 10 dakika. Yani ayıp ama ya. Yakışmıyor. Hakikaten öyle ah diye bağırınca da bir yat abi o zaman 5 dakika.
Bir kenara falan çek değil mi?
Veya kenara çık o zaman.
Yani aynen.
Takımı eksik bırak.
Evet. Neyse pozisyon pozisyon da gidelim. Yine arada.
Geliyorsun.
Yönetici.
Bu da böyle yapıyor. Git abi. Fatih çıldırmış. Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Bana mı geliyorsun? Ben Fatih Terim'im.
Evet.
Evet söyle hoca ne diyorsun?
Sen temsilcisin.
Evet.
Sen temsilcisin. Böyle bir şey olur mu? Böyle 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 böyle. Araya şey geliyor. Hasan Şaş. Demonstrasyon yapmıyorum gerçek. Böyle yapıyor. Araya giriyor. Kardeşim ya. Koskoca Fatih Terim. Niye duruyorsun karşısında? Çekil ya. Ceza almasını mı istiyorsun? Bunları yazacak mısın? Onu mu istiyorsun? Tahrik mi ediyorsun? Allah Allah. Ya bu adam gerizekalı mı? Bu gelmedi ki Fatih Terim'in karşısına. Fatih Terim geldi temsilcinin karşısına.